Bakalım gerçekte kimsin Sabiha Hanım?
Sabiha Hanım, öldüm meraktan. Neden dönmediniz eve?
Küçük bir baygınlık yaşadım. Ama iyiyim şimdi.
Ne diyorsunuz Sabiha Hanım? Ben hemen geliyorum yanınıza.
Dilan'ım, kızım ilgileniyor benimle.
Yine de bir ihtiyacınız varsa...
İhtiyacım olan şey kızımdı. O da yanımda. Merak etme sen. Şimdi daha iyiyim. Konağa gelmeye de kalkma. Her şey kontrolüm altında.
Peki, siz nasıl isterseniz.
Esra Yılmaz. Fotoğraf yok.
Zahmet etmişsin. Teşekkür ederim.
Umarım beğenirsiniz.
Beğenmem mi? Sen yapmışsın. Zehir olsa içerim.
Afiyet olsun.
Ezogelin çorbası mı yaptın?
Sen küçükken, yani baban seni benden almadan önce hep yapardım ben sana. Özellikle hastayken. İştahlı iştahlı içerdin. İçerken de ben şimdi bunu içince gelin mi olacağım derdin.
Sahi mi?
Evet.
Demek ki o yüzden hala en sevdiğim çorba bu. Neyse. Soğutmadan için. İyi misiniz? Yandınız mı?
Yok yok, iyiyim. İyiyim.
Ben içireyim size.
Bu anı yaşayacağım hiç aklıma gelmezdi biliyor musun? Benim küçücük kızıma içirdiğim çorbayı o şimdi bana içiriyor. Hayat nasıl mucizelerle dolu.
Açın ağzınızı.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ama içim almıyor. İçmeyeyim daha fazla.
Olmaz. Bitecek bu.
Küçükken de böyle inatçıydın biliyor musun? Hatta inattan saçlarım dimdik kalırdı. Bir türlü yatıştıramazdık da. Taratmazdım da. İlla ben tarayacağım diye tuttururdum. Beceremezdim bir de biliyor musun? O yüzden saçların darmadağın dolaşırdı hep. Kuş yuvası gibi salkım saçak dolaşırdı. Kestirmezdin de. Ne zaman niyetlensem yaygarayı basardın. Bütün mahalleyi ayağa kaldırırdın. Daha küçücükken tuttuğunu koparırdın. Hiç değişmemişsin. Yine aynısın. Dilan, Seninle ilgili o kadar çok şey kaçırdım ki. Nasıl büyüdün? Neler yaşadın? Koskocaman bir boşluk. Hiç dolmayacak bir boşluk bu. Ama şimdi bulmuşken bir anı bile sensiz yaşamak istemiyorum artık. Keşke bunca şey yaşanmamış olsaydı.
Ben gideyim. Siz dinlenin.
Hayır. Hayır. Biraz daha kal ne olur.